Süper Mario bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Yamuk Prensesi kurtarmaya, yani Pambık Prensesimizi kurtarmaya devam ediyoruz. Bakalım burada ne yapacağız? En son kaldığımız nokta burasıydı. Hadi bakayım. Şimdi benim karakteri değiştirmeye gerek var mı? Bu dursun ya. Bu tatlı bir karakter. Tatlış mı tatlış. Şimdi arkadaşlar taktiği çözdüm. Bakın buradan gideceğim. Hayır, gidemedim. <laughs> Oğlum ya geçen de burada kaldık. Geçenki bölümde. Bak ya, ah şu siyah şeyin çıkması çok saçma oluyor ya. Hayır, okçuya, okçu, okçuyu atlatmam lazım derken buna yakalanıyordum. Şimdi abi. Oba, hayırlı işler, hayırlı işler. Hadi bakayım. Şimdi aga. Oh be. <laughs> Kaldığım nokta burasıydı. Bir türlü geçemiyordum lan burayı. Evet, haydi bakayım. Oğlum dur. Sakin. Ha şu köşede sıkışıyor, kalıyor. Bug mı oluyor artık? Ne oluyorsa lag mıdır, bug mıdır? Lan şunu öldürmek istiyorum. Hayır. Şurada. Oo, evet, bir sonraki. Şu an oyunun üçüncü bölümündeyiz. Kanalımızın ikinci videosundayız. Evet, Yamuk Prensesi adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Oo, Piglinler. Minecraft Legend'daki Piglinler arkadaşlar. Aa, yukarıdan bir şeyler uçuyor. Onlara çarpmamamız mı gerekiyor? Ah, o neydi lan öyle? Kılıç gibi bir şey çıktı yerin içinden. Ay. Abi çok zormuş ya. Minecraft şey gibi. Süper Mario ne kadar zorsa bilin ki bu da o kadar zor. Bir de tahta sizi götürmüyor. Siz kendiniz gitmek zorundasınız. <laughs> Checkpoint var mı? Checkpoint aga. Piglin var. Piglin'e dikkat. Oğlum şu piglini... Hayır hayır, piglin beni yiyordu. Oha. Oğlum bir dakika ya, bunu başka bir yere götürmemiz gerekiyor galiba. Şöyle yapalım, yukarıya taşıyamıyoruz galiba. Bunu, aa, bununla işimiz yok mu? Ulan ya, ah be, aga be. Şöyle yapacağız işte, bunun üstüne çıkacaksın. Tamam, ondan sonra böyle çıkacaksın. Düşmemek için böyle yapacağım. Hadi bakayım. Ah, Allah cezanı verecek oğlum. Ya bunu bunun üstüne mi koyacağız acaba? Bunun üstünden zıplayıp da.
<laughs> Çok saçma bir şey oluyor değil mi? Vay arkadaş ya. Takıldığımız noktaya bakar mısın? Yok artık. Bunu koyup onun üstünden mi zıplayacağız? Öyle olmaması gerekiyor. Oğlum bir dakika ya, bir dakika ya. Şunu şuraya bırak ha. <laughs> Hayır. Olmuyormuş. Bak bak uyanıklık yaptım olmadı. Lan düşme. Haydi bakayım. Abi çok zor ya. Burada ne yapacağımı bilemedim şimdi ha. Burada sıkıştık kaldık arkadaşlar. Ah zıplayamadım ki abi. Zıplayamadım ki ya. Ah be. La oğlum ya burada başka bir şey var ya. Şuraya koysam şunu. Bir dakika bunu böyle koysak. Hmm, olmuyor. Olmuyor. Böyle koyacaksın diyor. Buraya koyacaksın diyor. O öbür tarafa koyamıyormuşuz ha. Evet. Hadi. Hadi yapabilirsin bunu. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Piglinler var orada. Piglinlere dikkat. Allah cezanı vermeye. Oğlum pigline dikkat et be. Bunlar ne? Oğlum bu ne ya? Balık malık bir şeyler var ya. Havada uçuyor ha. Oh be. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Çok zor. Oy. Oy. Bir dakika burada ne var? İşte budur. Bayrağı aldım. Bundan sonra yanarsam. Oo, gördünüz mü? Adamlar aga buraya koymuşlar. Kazmayı, baltayı. Şimdi burada ne yapacağız? Hmm, anlamışım. Hadi, hadi lütfen düşmek istemiyorum. İşte budur. Yeni bir portala geldik. Işınlandık arkadaşlar. Oo, yaratıklar ikişer üçer oldu. Oğlum bunları var ya hiç umursamayacaksın ha. Yoksa bunlar peş peşe gelir gelir durur arkadaşlar. Bizi çıldırtacaklar ya. Hı, taktiği buldum. Bir dakika dur. <laughs> Oğlum dur ya. Teker teker zıpla ya. bir, iki, üç. Allah cezanı vermiyor. Piglin geliyor. Piglin geliyor. Öyle öyle. Piglin mi? Ha. İskeletti galiba. Hmm, ulan ya. Çözdüm arkadaşlar. Çözdüm çözdüm. Tamam ulan ulan kafa kafa bırakmadı ki oyun bizde. Ne tarafa atlıyorsak o tarafı şey yapıyoruz. Vallahi uyanıklar var.
Şey çok kötü olmuş ama alttaki mesela şu basamağın üstüne düşüyorum ya. Beni götürmesi çok kötü. Bak kendim gitmek zorundayım. Hadi. Aa, gördünüz mü? Oyuna bug var. Vallahi benlik bir şey yok. Oyunun bug'ı abi. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Yaparsın bunu Rocky. Acı yok. Rocky. Ee, burada ne yapacağım? Oha lan çok zor ya. Hayır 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 lütfen ya. Orada koşacaktım. Koş koş koş. Başka bir şey yapmana gerek yok. Koş abi sakince. Bir de yukarıda süre mi var abi? Çıkıdı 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 çıkıdı. Niye böyle oluyor? Bu sesler ne böyle? Allah, uzun süre beklememiz gerekiyormuş lan üzerinde. Bakın. Fazla uzun beklersem yanıyoruz. Hadi bakayım. Çok güzel. Of be, çok kötü. Çok kötü balyozu çaktı kafama. Ama ben ne yaptım aga? Geçtim, affetmedim. Hayır. Hayır. Hayır, yanacak. Yanma. Abi yanacağım diye çok korktum lan. Lan hayvanat. Sen kimsiniz oğlum? Yamuk prensesi kurtarmaya gidiyorum. Çekilin önümden pislikler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Buradan da böyle. Oğlum yukarıdan bir şeyler akıyor. Geliyor. Piglinler. Piglinler. Şurada bir bayrak var. Bayrak mı var? Onu niye alamıyorum ben? Abi bak burası çok zorlayacak bizi. Şimdiden naneyi yedik biz. Az kalsın kızartma oluyordum arkadaşlar. Vallahi kızartma oluyordum. Fazla sabit durursanız kızartma makinesine dönüyorsunuz burada. Hiç sola gitmeyeceğim. Vakit kaybetmeyeceğim. Şuradan yardıracağım abi. Buradan merdiven. Allah cezanı vermiyor. Oğlum onlar bize çarpınca zarar veriyormuş ya lan. Ben de bilmiyordum ki. Evet şurada bir buton var. Oo çok iyi, nice. Allah'tan bunun süresi yokmuş ha. Oğlum bu ne, beni kandırdı lan. <laughs> Son anda çaktı mevzuyu. Çok iyi. Minecraft'ta e, en çok Allah belanı vermeye. Minecraft'ta en çok beğendiğim oyunlardan birisi bu. E, kürüm oldu ya. Resmen efsane bir oyun. Dur kaçma, bekle beni. Çok hızlıyımdır. Hadi. Hadi yanmak istemiyorum. Hadi. Allah cezanı vermeyi. Niye böyle bir şey yaptı? O zaman ne yapalım? Durmayalım. Durmadan geçeceğiz arkadaşlar. Ha, sıcak oluyor.
Allah, çabuk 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 arkadaşlar. Allah. <laughs> Oğlum bura çok zor, çok zor ya, çok zor. Yapacağım ama yapacağım ama yapacağım. Allah be, kaçırdık treni. Gel bakayım. Aslında bu yaptığım hareket çok sakattı bak. Şimdi alevler, dumanlar çıkmaya başlıyor. O sırada tüymemiz gerekiyor. Tam alev çıktığı zaman kaç diyor sana. Hayır, hayır, hayır. Hadi. Oğlum çok zor, çok zor, çok zor. İşte budur, işte budur, işte budur. Oha, sonunda yine buraya da geçebildik. Çok iyi. Lava. Evet, şimdi hangi bölümdeyiz? Abi şu e, rampa olayları çok sakat ya. Bunu... Oha. Oğlum ana lan. Bir farklı bir şey var burada. Oha. Allah. Aa, yeni bir özellik geldi bana. Evet arkadaşlar, yeni bir özellik kazandım. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi dedik de ne oldu, al. Abi bu kafasına göre veriyor özel. Şu özelliği keşfetmem lazım. Hmm, basılı tutuyorsun. Hadi bakayım. Allah cezanı vermeye ya. Çok kötü. Oğlum ne oluyor ya? Lava mava çarpıyoruz. Bak ya, kendi kendine gitti abi. Bu niye böyle oldu? Bak çok sinirlendim. Çok sinir. Allah cezanı verme oğlum. Şurada da yanıyorsun ya ya. Çok sinirlendim çok. Hadi yanmak istemiyorum. Eriyip pişmek istemiyorum. Bak ya, of. Lan, lan Allah Allah. Abi niye böyle oluyor? Ben bu özelliği istemiyorum ya. Evet. O zaman Space'ten elimizi çekeceğiz. Şurada da pişmemek için. Oğlum bir şeyler atıyor o alttan gerizekalı. Lan benim, benim canım ne, nasıl gidiyor ya burada? Aa, lav var. Oğlum orası lavmış ya. Ah be, ah be. Abi çıldıracağım, çıldıracağım. Vallahi şu özelliği keşfetmem lazım benim ya. Çok zor bir özellikmiş.
Tamam, burayı bak oğlum ne oluyor? Adam oradan bana ateş ediyor, hemen ölüyorum ya. Bu kadar da olmaz ki abi. Bak tamam, bak buradan geçtim, tamam mı? Şuradan da geçtim. Şuradan zıpla. Aa, çözdüm yahu. Geriden zıplayacakmışız arkadaşlar. Gördünüz mü böyle bak. Ah, bu bölüm beni çok zorladı. Vallahi çok zorladı. Kanser etti bu bölüm bizi. Oğlum ateş etme ya, ateş etme ya. Ondan kaçacağım diye. <laughs> Abi düştüm sellere bakın ya. Aa, çıldıracağım, çıldıracağım. Oğlum şu ateş etme. Allah'ın belası. Ateş etme oğlum, ateş etme, bir dur ya. Abi bak vallahi oyunda bug var. Evet, bir sonraki bölümde devam edelim buraya o zaman, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah cezanı vermeyi. Bir vuruşta canımı alıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Oğlum bir dur la, sakin ol la, sakin. Evet şimdi. Bu e, dubalar birbirinden uzaklaşınca mı? Bak ya, bak ya, sinir oldum. Geçeceğim, geçeceğim. Sıkıntı yok, geçeceğiz. Oğlum onu öldüremiyor muyum ya? Bu çok garip bir şey. Öldürmem gerekiyor onu. <laughs> Direkt çamura. Hadi bakayım.